Meslektaşlarımızla beraberdik. Onlarla e, yeni bir başlangıç yapalım dedik. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Tüm avukat meslektaşlarımızın, hakim savcılarımızın, tüm yargı çalışanlarımızın yeni adli yılını tebrik ediyorum. Yeni adli yılda adaletin tecellisi yolunda onlara üstün başarılar diliyorum. Bizler de Adalet Bakanlığı olarak onlara her türlü desteği vermenin gayreti içerisinde olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız da adli yıl açılış programında Yargıtay'da çok önemli mesajlar verdi. Özellikle yargı alanında, yargı reformları ile ilgili olarak. Bugüne kadar yapılan çalışmaların üzerine özellikle hukukun üstünlüğünü esas alan, gecikmeyen, öngörülebilir bir adalet sisteminin daha da tahkim edilmesiyle ilgili olarak yapacağımız çalışmalara işaret etti. Önemli hedefler ortaya koydu. Önümüzdeki süreçte de yargı reformu strateji belgesi bu ayın sonu gibi Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuyla paylaşılacak. Uzun bir çalışma gerçekleştirdik. Ee, bu çalışmanın neticesinde ortaya konulan hedefleri yasamasıyla, yürütmesiyle, yargısıyla e, gerçekleştirerek vatandaşlarımızın yeni adli yılda gecikmeksizin e, güvenilir bir adalet sistemi, adalet hizmeti alabilmelerinin e, gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bugün de İki Nolu Baromuzun e, çok anlamlı bir toplantısı oldu. Meslektaşlarımızla güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Onların teklifleri bizler için çok önemli. Çünkü avukatlarımız uygulamanın içerisinde olanlar, e, sorunları çok yakından takip edebiliyorlar. Hakim savcılarımız kürsüde tecrübelerini bize aktarıyorlar. Özellikle yasama değişikliği, yasa değişikliği gerektiren hususlarla ilgili e, gelişen ihtiyaçlar oluyor. Çeşitli dava tipleri ortaya çıkıyor, suç tipleri ortaya çıkıyor. Bu anlamda e, hem avukatlarımız hem e, diğer yargı mensuplarımızla birlikte vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden memnuniyetini en üst noktaya taşımak için e, üstün gayret göstermeye hep beraber teşkilat olarak devam edeceğiz. Sorduğunuz soruyla ilgili olarak özellikle e, bir kere anayasamızın dokuzuncu maddesi yargı yetkisi, anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığını içeren önemli maddelerimiz. Yargımız başta anayasa, kanunlar ve ilgili mevzuat çerçevesi içerisinde karar verir. Dolayısıyla görülmekte olan bir davaya yönelik e, tehdit içeren sözler söylemek hiç kimseye yakışmaz. Makamı ne olursa olsun yakışmaz. Kimse yargıyı tehdit edemez. Kimse yargıya parmak sallayamaz. O nedenle o konuşmaların e, hukuk sistemimiz açısından e, doğru olmadığını, e, şık olmadığını ve e, çok e, uygunsuz bir davranış olduğunu ifade etmek istiyoruz. Çünkü yargının ilk derece mahkemesinin vermiş olduğu bir karar var. Burada Ee, ilk derece mahkemesinin kararını beğenmediğiniz zaman istinafa gidersiniz. İstinafta görülmekte olan bir dava ile ilgili olarak savunmanızı verirsiniz. Hukuki çerçeve içerisinde avukatınız ya da kendiniz savunmanızı yaparsınız. O suçu işlemediğinize ilişkin beyanlarınızı bulunursun. Yargı bir karar verir. Yine o yargı kararını beğenmezseniz bunun temyizi var. Dolayısıyla yargı süreçleri devam ederken böyle kabadayı bir şekilde yargıyı tehdit ederek, parmaklarını kaldırarak veremezsiniz bu kararı, kararı verirseniz kaos çıkar, herkes ayaklanır şeklinde ifadeler kullanmak hiçbir makam sahibine, hiçbir kimseye yakışmaz. O nedenle yargı bağımsız ve tarafsızdır. Yargımızın bağımsız ve tarafsızlığı çerçevesi içerisinde herkes yargı kararlarına saygı duyarak, gerekli itirazlarını da yaparak, e, hukuk sistemi içerisinde yapar bunu. Öyle televizyon programlarına çıkarak, yargıyı tehdit ederek, e, el kol sallayarak, parmak sallayarak, bir takım e, sözler sarf ederek hiç kimse yargı mensuplarını korkutamaz. Millet de zaten bu tavırlardan hiç hoşlanmaz. Millet bu tavırlar içerisine e, girenlere karşı da gerektiğinde cevabını vermeyi bilir. Yargı kararları elbette ki eleştirilebilir. Sayın Cumhurbaşkanımız dün bunu ifade etti adli yıl açılış konuşmasında. Yargı kararları eleştirilemez değil. Yargı bir karar verdikten sonra e, bu eleştiriler ışığında yargı en mükemmele, en doğruya ulaşır. Dolayısıyla yargının vermiş olduğu kararların da itiraz ve temyiz mercileri bellidir. Dolayısıyla çıkıp e, televizyon programına ya da e, YouTube'dan artık neresiyse oradan parmak sallayarak, tehdit ederek yargı mensuplarını etkileyemezseniz, yargı mensuplarımız, hakim ve savcılarımız anayasamızın dokuz ve yüz otuz sekizinci maddeleri çerçevesi içerisinde yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı içerisinde karar verirler. Hiçbir tehditten, e, parmak sallamadan da etkilenmezler. Bunun da böyle bilinmesi lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.